Ali çok teşekkür ederim ya. Vallahi sen olmasaydın ben burayı hayatta bulamazdım.
Rica ederim, ne demek ya. Şimdi bak haklısın, buraları bulmak biraz zor. Şimdi Eskişehirli olmadığın için hani karıştırmışsın normal. Ama benim gibi bütün Eskişehirli, tamam mı? Yaşama gözlerini burada açmıştır.
Ben de Çanakkale Devlet Hastanesi'nde doğmuşum ha. Düşünsene oğlum ya, doğuyoruz. Sonra yaşamımızın her alanında devlet var.
Haklısın ya, hiç böyle düşünmemiştim. Yani ne bileyim, devlet hastanesinde doğuyoruz, devlet okullarına gidiyoruz.
Devlet konutlarında oturuyoruz. Devlet nikahıyla yuva kuruyoruz. Daha ötesi var mı?
Ya elektriğimiz, suyumuz, her şeyimiz devlet sorumluluğunda.
Bu devlet kavramı bazen kafamı öyle bir karıştırıyor ki anlatamam sana ya. Ne diyorum biliyor musun? Çıkışta bir gidelim çalışalım ha.
Vallahi ne diyeyim ya, devlet gibi kadınsın. Şu hastane ziyaretinden bile çıkartacak bir konu buldun.
Tabii. Yani kendin söylüyorsun devlet gibi kadınım diye. Seni olgunlaştırıyorum oğlum. Bu da benim görevim.
Oo, dişi aristo. Hadi hadi, hadi gidelim.
İyi günler arkadaşlar. Bu hafta devlet kavramını açıklamaya çalışacağız. Devletin ne olduğunu, devletle ilgili tanımlar üzerinde duracağız. Ali ile Ayşe'yi izlediniz. Esasında bize çok yardımcı olacak, bize ipuçları verdi Ali ile Ayşe. İşte insanların doğumundan başlayarak ölümüne varıncaya kadar devlete ne kadar ihtiyacımız olduğunu biraz olsun açıklamaya çalıştı. Biz onların üzerine biraz hem konuyu genişleterek hem de konuya biraz daha kavramsal olarak bakarak açıklamaya çalışalım. Şimdi biliyorsunuz insanoğlu, insan varlığı toplu olarak yaşamaya alışmış. İşte toplu olarak yaşamaya alışan insan varlığının doğması veya bu toplu olarak yaşamanın gerekliliği açıdan bakıldığı zaman devletin de bu kavram içerisinde geliştiğini görüyorsunuz. Yani insanlar toplu yaşamanın gereği olarak devleti oluşturmuşlar. Tabii ki insanoğlu veya insan içerisinde baktığımız zaman bizler de bugün günümüzde devlete olan ihtiyacımızı bazı dillerle, bazı ifadelerle de belirtmişiz. İşte çok güzel Ali belirtiyor, devlet gibi kadınsın diyor veya devlet baba diyoruz. Biz bir şey isterken diyoruz ki devlet baba yapsın. İşte bunun örneklerini görüyoruz. İnsan, biz ataerkil bir aileden geldiğimiz için Erkek burada daha çok devlet rolünü alıyor. Yani ailelerin yapısına baktığımız zaman esasında biz normalde devletin yapısını da görüyoruz. Nasıl görüyoruz? İşte devletin içerisinde baktığınız zaman nasıl otorite olarak babayı görüyorsanız devlet de toplum üzerinde bir baba rolünü üstleniyor. Aynı şekilde anne nasıl aileyi toparlayıcı, düzenleyici, onların ihtiyaçlarını görücü bir kavram olarak değerlendiriliyorsa bizde de devlet içerisinde ana yol, anayasa gibi kavramlarla devletin içerisindeki, topluluk içerisindeki düzenlemeleri yapan veya işte ne diyelim düzenleyen, hizmet gören kişi olarak görüyoruz. Unsur olarak görüyoruz. O yüzden hiçbir zaman devlet ana demiyoruz ama devlet baba diyoruz. Efendim baba yasa demiyoruz, anayasa diyoruz. Çünkü iç düzenleyici. Ailede de nasıl kadınlar veya bayanlar düzenleyici, toparlayıcı rol alıyorsa devlet içerisinde de baba otorite, devlet baba, ailede olduğu gibi ailede de kadın nasıl toparlayıcısı da devlet içerisinde de anayasayla, ana yollarla, ana konularla bunları ne yapıyoruz? Düzenlemeye çalışıyoruz. Böyle bir giriş yaptıktan sonra tabii devleti tanımlamamız lazım. Devlet kavramını açıklamamız lazım. Dar anlamda baktığımız zaman devlet bir toprak parçası üzerinde bir otorite altında yaşayan insan topluluğu olarak tanımlanıyor. Genel olarak dar anlamda yapılan tanım bu. Tabii bu tanım baktığımız zaman bir toprak mı? Yani esasında devletin olabilmesi için işte millet olacak, egemenlik olacak, efendim bir takım öğeleri var bunların. Onları da değineceğiz ama baktığımız zaman bir toprak parçası üzerindeki bir otorite altında yaşayan insan topluluğu olarak değerlendiriliyor. Esasında devletin dar anlamdaki yapısı içerisinde baktığınız zaman devletin bir otoriteye ihtiyacı karşısında doğduğunu görüyorsunuz. Örneğin devlet ortak bir hayatı ve kültürü paylaşan bir toplumda bu toplumu düzenleme, bu topluma güvenlik, refah ve huzur sağlama amacını güden ve bu amaca yönelik olarak kanun koyma, bu kanunları uygulama, yargılama ve cezalandırma gibi güçlere sahip olan kurumlar olarak değerlendiriliyor. Evet, devletin hemen hemen tüm özellikleri bu tanımda var. Devlete niçin ihtiyaç duyuyoruz? İnsan olarak, topluluk olarak içerideki iç huzurumuzu sağlayabilmek için. Başka, can güvenliğimizi sağlayabilmek için. Başka, dış güvenlik hizmetlerini sağlayabilmek, yani dış güvenlik ihtiyaçlarımızı sağlayabilmek için. Başka, gene kendi içimizdeki iç huzursuzluklarda düzenleyici, denetleyici bir rol alması için. Ve bunları yaparken tabii ki kendi otoritesine dayanarak Ne yapacak? Bu kurallara uymayan kişileri de cezalandırma yetkisine sahip olacak. İşte devletin daha çok bu düzenleme, toplum içerisinde güvenlik sağlama, refah ve huzur sağlama gibi görevleriyle birlikte devlete daha bugün günümüzde baktığımız zaman çok daha fazla görevler yükleniyor. İşte bu görevler doğrultusunda kamu maliyesi dediğimiz maliye bilimi ortaya çıkıyor. Kamu maliyesinin tanımını yapacak olursak buna göre devletin veya devlete bağlı kurum veya kuruluşların yapmış olduğu her türlü parasal işlemler kamu maliyesinin konularını oluşturuyor. Hizmetler ve bu hizmetler karşılığı toplumdan, bireylerden aldığı gelir kaynaklarını inceleyen bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz. Devlet tanımlarına devam edelim isterseniz. Buna göre Platon'a göre devlet şu şekilde tanımlanmış. Diyor ki onu doğal bir kurum ve organizma olarak görülmektedir. Yani Platon'a göre devlet kavramı aynı doğal bir kurum ve bir organizma olarak, organizma gibi gelişen canlı bir varlık olarak tanımlanıyor. Bunu biraz daha açacak olursak isterseniz, bakın devlet temelini insan doğasında bulan ve insana dayanan, insanla ilişkilendirilen bir yapıya sahip. Bunun dışında tabii ki doğal ihtiyaçlarını sağlayacak istekleri oluyor. İşte Platon aynı insanda olduğu gibi insanın doğmasından ölümüne kadar ki tüm ihtiyaçlarını gideren, aynı canlı bir varlık, bir canlı bir organizma gibi değerlendirilerek devleti bu şekilde gelişmesi gerektiğini söylüyor. Bunun dışında bir başka görüşe göre Aristotelesçi devlet anlayışı var. Bu yaklaşımda devleti bir kurumlar ve hizmetler sistemi olarak tanımlamaktadır. Bu tanıma göre devlet kendisini yönetenlerden ayrı bir varlığa sahip olduğu ve buna göre devletin asıl amacının yurttaşlarını maddi bakımdan refaha ulaştırmanın yanında ahlaki olarak da gelişmelerini ve olgunlaşmalarını sağlayabilmesidir. Bu amaçla bakıldığı zaman devletin görevlerinin içerisinde refaha ulaştırmak, onların hayat seviyelerini arttırmanın yanında ahlaki olarak, toplumsal olarak sosyal olaylarla da ilgilenmesi gerektiğini söylüyor bu görüş. Ve bu amaçla devletler bu amacı gerçekleştirilmesindeki sonuçlarına göre iyi devlet veya kötü devlet olarak değerlendiriliyor. Toplumsal bir sözleşme ile açıklamaya çalışıyor. Buna göre bunun temelinde de tabii birkaç görüş var. Rousseau, Hobbes, Locke gibi görüşleri bu görüşler oluşturmakta. Buna göre insanlar sınırsız bir özgürlük içerisinde yaşamakta ve bunun içerisinde çıkar çatışmalarının çıkması durumunda da devletin müdahale etmesi gerektiği ortaya çıkmakta. Bu görüşlere göre, bu kişilerin görüşlerine göre yani aşırı özgürlük bir başka kişinin özgürlüğünü engellemediği sürece özgürlük. Ama eğer bir çatışma haline geliyorsa, bir çatışma yaratıyorsa bunu düzenlemek devletin görevi. O yüzden kişilerin özgürlüklerini kullanırken başka kişi veya kurumların özgürlüklerini ne yapmayacak? Sınırlamayacak. Kendi özgürlükleri uğruna bir başka kişinin özgürlüğü kısıtlanıyorsa artık burada devlet bu özgürlükler arasında toplumsal sözleşme yaratarak bunları düzenleyecek. Bu görüşe göre de devlet anlayışı bu. Tabii bir diğer yaklaşım da Hegelci devlet anlayışı. Buna göre devlet kendi irade, ehliyet ve yeteneği ve amaçları olan bir üniversiteye benzetilebilecek ve cisimleştirilmiş bir kişi dünyadaki ilahi bir düşünce, bir milli ruh olarak kabul edilecek. Tabii buna göre böyle bir anlayış içerisine baktığınız zaman daha çok milliyetçilik, toplumsal duygu, sosyal düşünce ön plana geliyor. Ve burada daha çok devletin eğitimci rolü, düzenleyici rolü ve cezalandırıcı rolü en azından cezalandırıcı rolü ikinci bir plana gelmiş oluyor. Ama milli ruh ve ilahi düşünce, yani Tanrı ile devlet arasındaki ilişkiyi kurabilecek bir devlet yapısı içerisinde değerlendiriliyor. Sonuncu yaklaşım ise Marksist yaklaşım. Bu devlet görüşü tabii ki bu yaklaşıma göre devlet bir tür yönetim makinesi olarak değerlendiriliyor. Politikalar devlet gücünü elinde bulunduran çıkar ve tercihlerinden hareketle üretilmekte ve toplumdaki egemen sınıfın çıkarlarına hizmet etmektedir. Tabii bu yöneten grubun egemen sınıfın çıkarlarına hizmet eden Marksist görüş anlayışıyla devlet anlayışı egemen güç arası sınıf farklılıklarında ortaya çıkan çatışmaları engelleyecek ve sınıflar arası düzenlemeyi yapma görevi devlete verilmiş. Tabii bunun dışında devletin bir takım öğeleri var arkadaşlar. Bu genel sıralamalarını yaptıktan sonra devletin öğelerine bakmamız lazım. Devletin temel öğesi 3 öğe olarak değerlendiriliyor ki bunlar millet, ülke ve egemenlik. Bunları da kısaca isterseniz birer cümleyle açıklamaya çalışalım. Millet anlayışı içerisine baktığımız zaman devletin beşeri unsurlarını millet oluşturmakta. Günümüzde her milletin kendi kaderine sahip ve hakim olması görüşüne dayanan bir milli devlet anlayışı var. Biz buna millet, yani millet olmadan zaten devlet olmanın bir anlamı yok. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra ikinci bir ülke olacak. Yani milletin arkasından ikinci öğe devlet kavramı içerisinde ülke kavramı ortaya çıkıyor. Devletin toprak unsurlarını tabii ki ülke oluşturmakta ve devlet iktidarının kullanım alanının sınırlarını belirleyen coğrafi bir alan olarak belirlenmektedir. Yani milletiniz var, egemenlik gücünüz var ama ülkeniz yok. Böyle bir devlet mümkün değil. O yüzden devletin olmazsa olmaz öğelerinden bir tanesi ülke, yani coğrafi bir alan olmuş olacak. Tabii devletler artık baktığınız zaman, geçmişe baktığınız zaman göçebe hayatını terk ederek artık belirli bir toprak parçası içerisinde, yurt kavramı içerisinde yerleşmeleri sonucu ortaya çıkmış olan bir kavram, ülke kavramı.
Son olarak egemenlikten bahsedebiliriz. Devletin iktidar unsurunu egemenlik oluşturmaktadır. Devleti devlet olmayan toplumlardan ayıran en önemli farklardan biridir egemenlik. Devletin siyasi unsuru olan ve kamu gücü olarak adlandırılan başkalarına hakim olma, emir verme, direktif verme, cezalandırma, kanun çıkarma gibi hakları kullanacak egemen bir güce ihtiyacımız var. Tabii devletin emrindeki ordu, silahlanma, jandarma gibi kurumlarla, polis ve benzeri silahlarla bu egemenlik gücünü çok rahat devlet ne yapmakta? Kullanabilmekte. Yani devlet egemen gücünü kendi oluşturduğu silahlı gücüyle ne yapmakta? Toplum üzerinde uygulamakta. Egemenliğin tabii iç ve dış olmak üzere iki türlü yönü var. Bir iç güvenlik, iki dış güvenlik. Devletin iç egemenliği ülke sınırları içerisinde bulunan ve her türlü kişi ve grup makamları egemenliği içine alan bir yapı içerisinde değerlendiriliyor. Burada iç düzen söz konusu. Bir de dış egemenlik var. Tabii burada da devletin başka devletlerin bağımlı olmaması, öteki devletlerden hukuken eşit elde edilmesi, eşit konumda olması egemenlik gücünü başka bir otoriteden alamaz ve bir başka adına da devlet ne yapamaz? Kullanamaz. Bu yüzden egemenlik yetkisi de sınırsız olmadığını ve mahiyeti ve sınırları hukukla belirlendiğinde belirtelim. Bu anlattıklarımızı incelemek üzere Ali ile Ayşe önce kütüphaneye, daha sonra kafeteryaya gideceklerdi. Bakalım kafeteryada neler konuşmuşlar. Bir izleyelim isterseniz.
Ya demek neymiş? Devlet yaşamın her alanında var.
Ya öyle.
Abi doğuyorsun, gelişiyorsun, ölüyorsun. Her daim yanında varlığını hissettiriyor yani.
<laughs> Bak öyle tabii. Ayşe bir şey soracağım sana ya.
Hı.
Sen öğrenim kredisi alıyor musun?
Hayırdır, borç falan mı isteyeceksin?
Ya ne borcu hemen de, of sen de bir acayipsin ya.
Alıyorum, ne oldu?
Bak gördün mü, bir şey söyleyecektim alt üstü ya. Bak şimdi devlet yine yaşamın içinde. Bak şimdi belki de ne bileyim ya, okul bitince böyle devlet tarafından istihdam edileceğiz ha.
Kim bilir, belki de yani. Devlet büyük, güçlü bir şey. Aslında ya baktığın zaman tanımlar ne kadar farklı olursa olsun bu üç tane temel öğe üzerinde duruyor.
Evet. Ya benim de dikkatimi çekti. Millet, ülke ve egemenlik.
Ya bu üç öğe birbirine nasıl bağlı değil mi? Yani düşünsene, ülkesi olmayan topluluklar nasıl devlet sayılmıyor? İşte egemenliğe sahip olmadan da devlet vasfına sahip olamıyorsun arkadaşım.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Padişahım çok yaşa. Devletimize, milletimize kötülük gelmesin.
Öf, sen biraz geride kaldın galiba Ali'ciğim. Yani zaman makinesi 21. yüzyılda. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin oğlum. Buraya, dünyaya dön.
Evet, Ali ile Ayşe'yi izlediniz. Ali ile Ayşe çok güzel devletten neler istediklerini, devletin yaşam içerisindeki rolünü çok güzel açıkladılar. Ta insanın doğumundan başlayarak onların kayıt altına alınması, sonra eğitim hizmeti istemesi, sağlık hizmeti alması, hatta ve hatta kendi yaşamlarını ve refah seviyelerini arttırmak için kullanacakları efendim yolların, daha iyi yolların, daha iyi hava yollarının, tren yollarının, deniz yollarının ihtiyaçları ile ilgili konuştular. Bunun dışında tabii hatta ve hatta iş hayatında da devlet sektörünün daha güvenceli olduğunu söylediler. Devletin sırtınızı devlete dayadınız mı daha rahat yaşam yaşayacağınızı söylediler kendi işlerinde. Çok güzel açıkladılar esasında. Biz burada şöyle bir devletin öğelerini de çok güzel açıkladılar esasında. Biraz evvel, daha evvel konuştuğumuz devletin efendim millet olma, ülke, egemenlik kavramları üzerinde durdular ki benden daha iyi anlattılar diyebilirim. Bunun yanında tabii toparlayacak olursak biz devletin bu genel kavramlarını açıkladıktan sonra devletin ekonomi içerisindeki rolüne de bakmamız lazım ki her alanda biz bunu görebiliyoruz. Yani insanların yaşamları içerisinde devletsiz bir düşünce tarzı oluşmamış. Ta geçmiş dönemlerde insanın varlığıyla doğan, varlığıyla oluşan bir devlet yapısı var. O yüzden bugünkü anlamlara gelmeden evvel mesela merkantilist dediğimiz bir görüşün içerisinde devlet daha çok ülkenin zenginleşmesiyle ilgili, kıymetli madenlerin artırılmasıyla ilgili çalışmış. Fizyokratlara göre onlar daha çok koruyucu devlet anlayışı, liberalizmin öncüleri, onlar daha çok her şeyi üretken birim olarak tarımı desteklemeye çalışmış. Onun dışında klasikler gelişmiş ülke içerisinde, ülke zamanları içerisinde, devletlerin yönetiliş biçimlerinde. Klasiklerde de devlet anlayışı açısından bakıldığında yalnız koruyucu devlet anlayışıyla devletçilik akımı olmuş. İç ve dış güvenlik hizmetleri, yargı hizmetleri, onun dışında bir de diplomatik hizmetleri yapmış. Onun dışındaki tüm görevleri özel sektöre devretmiş ve devletin görevi olarak koruyucu devlet anlayışıyla anlaşılmış. Onun dışında günümüze biraz daha yaklaştıkça Keynesyen görüş ortaya çıkmış. Burada da devletçilik anlayışında çok daha farklı.
Burada da arkadaşlar devlet artık koruyucu devlet anlayışının yanında sosyal devlet olma, refah devleti olma amaçları güdülmüş. Yani devlet bunları da görev addetmiş ve görev addettiği için de topluma sosyal bir takım hizmetler vermeye başlamış. Ekonomide bir fiil rol almaya çalışmış ve ekonomiye yön verme görevini de devlet üstlenmiş. Bugün baktığınız zaman neoliberalizm dediğimiz yeni akımlarla artık devletin de biraz biraz kendi ekonomi içerisindeki rolünün azaldığı fakat düzenleyici ve denetleyici bir rol aldığını görüyorsunuz. O yüzden devlet artık bir fiil belki ekonomide rol almıyor ama bu görevleri yapmıyor mu? Hayır. Devlet bunları kanunlarla, tüzüklerle, yönetmeliklerle düzenlemeye çalışıyor. Bu kurallara uymayanları da cezalandırılıyor. Yani egemenlik hakkını gene devlet kullanıyor. Gene aynı şekilde vergileri ve vergi dışındaki tüm kamu gelirlerini devlet egemenlik hakkına dayanarak alıyor. Tabii bütün bunları toparlayacak olursak demek ki devlet kavramı çok değişken ve organik bir yapıya da sahip. Yani insanların ihtiyaçlarıyla değişkenlik gösterebiliyor. Bu açıdan incelediğimiz zaman kendi hayatınızda da devletin ne kadar büyük bir rol oynadığını çok rahat ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Tabii bu bir ilk programımız. Biz devlet dedik, her yerde olmalıdır dedik. Bundan sonraki programlarda da bizi her yerde göreceksiniz. Kah bir bahçede, kah bir stüdyoda, kah belki de sizin yaşadığınız şehirde karşınıza çıkabiliriz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bir başka programda bir başka konuyla tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.